Selamünaleyküm hocam. Cuma günü cuma namazı saatinde alışveriş yapmak haram mı? Kardeşler, cuma namazı vaktinde Allah Azze ve Celle ayette buyurur Cuma suresinde, cuma namazı vakti girdiğinde, ezan okunduğunda alışverişi kesin buyuruyor. Ezan okunmuşsa alışveriş kesilir, haramdır. Ulema bu ayetten zaten bu hükmü çıkardılar. O esnada yapılan bütün alışverişler fasittir. Cuma vaktinde yapılan bütün alışverişler fasittir. Yapılan alışverişler haramdır.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه.